Böyle. Burada da var benim. Almadım. Yeter yeter. Impagro Tarım Ürünleri.
Bak şurada yazıyor.
Çok iyi değil mi ya? Ne topladık? Merhaba, ben Onur Aydınoğlu. Bugün balık hidrolizatı üretimi yapmaya başlıyoruz. İkinci turumuzu yapıyoruz. Bir tur yaptık. Bir tane bu İ B C tanklarının bir tanesinde, bundan bir önceki üretimimiz şu anda fermentasyon aşamasında. Burada nasıl yaptığımızı kısaca göstereceğim. Bunlar altmış beş litrelik e, turşu bidonları. Bu turşu bidonlarıyla Salihli'nin çarşamba ve pazar günü pazarlarından balık atıkları topluyoruz. Çoğunluğu şu şekilde. Küçük balıkların kafaları ve kılçıkları ama araya böyle tam balıklar da giriyor. İstavrit, sardalya, hamsi, mevsimindeki balıklar. Biliyorum birazcık <laughs> iğrenç görünüyor ama bunlar gerçekten bitkiler için çok faydalı bir gübreye dönüşecek. Kimileri de büyük balıkların ton balığı, deniz levreği gibi daha büyük balıkların iç organları veya sazan gibi tatlı su balıklarının iç organları. Buradan biz bunları altı tane bidon doldurduk. Yani üç yüz elli litre kadar balık atığı aldık ki bu pazardaki balık atıklarının üçte biri bile değildi. Belki dörtte biri bile değildi. Çok fazla var. Biz bu kadarına bir kere de yapabiliyoruz. Buradan bidona geçiriyoruz. Bu bidona ölçerek geçiriyoruz. on kilo kadar balık atığı geçiriyoruz. Onu bu e, matkapla iyice ucunda parçalayıcı bir uç var. Kendimiz yaptık. İyice püre haline getiriyoruz. Getirebildiğimiz kadar. İyice parçalanmış, hamur kıvamına gelmiş balık atıklarını suyla da karıştırdıktan sonra şimdi melaz ekliyoruz. Bu eklediğimiz melas e, şeker katacak. İçine koyacağımız laktik asit bakterilerinin daha hızlı üremesini sağlayacak. Onu da birazdan göstereceğiz. Aynı zamanda bol miktarda ekstra mineral ve vitamin ekliyor sıvıya.
İyi bence, zaten parçalanmıştı. Yani oranlarımız bir ölçü balık, yarım ölçü melas, üç ölçü su. Bunları iyice parçalayıp hamur kıvamına getirdikten sonra, iyice karıştırdıktan sonra İ B C tanklara ekliyoruz. Bu oranı koruyoruz. Daha sonra orada içine aşağı yukarı on beş litre kadar laktik asit serumu ekleyeceğiz.
Alacağız ya oraya.
Biraz geri çekmemiz gerek.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Hazırlanan bidonu tek tek İ B C tanklara, doğu tanka dolduracağız. Elimizdeki malzemeyle aşağı yukarı dokuz yüz dokuz yüz elli litre kadar sıvı bu şekilde bidonlara dolacak. <laughs>